Çok kıymetli kaymakamımız, değerli belediye başkanı ve değerli hemşehrilerim diyorum, Afşinliler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli yavrularımız, ben de hepinizi en kalbi duygularımla muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii sözlerimi hamd ederek başlamak isterim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ederek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü bundan iki, iki buçuk yıl önce altı Şubat'ın o karanlık soğuğunda bizi bir araya getiren Rabbimiz o gün siren sesleriyle, arama kurtarma ekipleriyle, büyük bir telaşla, gözyaşlarıyla bir araya getiren Rabbimiz onun yerine bugün sazla, sözle, musikiyle bir araya getirdi. Bunun için Rabbime binlerce kez hamd ediyorum, şükrediyorum. Tabii milletimizle, devletimizle bir kez daha gurur duyuyoruz. Bugün Kahramanmaraş'taydık kıymetli başkanımla. Orada bir hikaye anlatıldı, hikaye gibi geliyor ama büyük bir başarı hikayesi anlatıldı. Bir kez daha bu milletin bir mensubu olmaktan, bir kez daha bu devletin bir vatandaşı olmaktan, bir kez daha Çorumlu olmaktan, Afşinli olmaktan, Maraşlı olmaktan bir kez daha gurur duyduk. Murat Kurum Bakanımız, Murat Kurum Bakanımızın açıklamasını mutlaka okudunuz. Tarihte örneği olmayan, gerçekten nasıl yapıldığını herkesin taaccüple dünyanın izlediği bir günde yirmi üç tane daire. Bir elli, beş yüz elli beş nasıldı? Hakikaten bunu akıl sır erecek gibi değil. Devletimizin başındaki Recep Tayyip Erdoğan'a Allah razı olsun. Onun tüm bakanlarından Rabbim razı olsun. Bu aziz milletten razı olsun. Bu aziz milleti mahzun etmesin, melul etmesin. İnşallah mazlumların umudu olan bu milleti yine nerede mazlum varsa orada yetişmeye de bu milleti inşallah nasip etsin. Ben huzurlarınızda hanımlarımıza, sazendelerimize, solistlerimize, koristlerimize çok teşekkür ediyorum. Bugün Çorum'un sevgisini getirdik buraya. Bugün Çorum'un muhabbetini getirdik. Tüm Çorumlu hemşehrilerimizin selam, saygı, muhabbetlerini getirdik. Müzikle geldik. İnşallah Afşin'in en kötü günü böyle olsun. Afşin'in, Maraş'ın, ülkemizin tüm mazlumların en kötü günü inşallah böyle olsun. Bu duygularla deprem şehitlerimize de Rabbimden rahmet diliyorum. Onların mekanları cennet olsun. Makamları âli olsun. Yakınlarına Rabbim sabrı cemil ihsan eylesin. İyi günde, kötü günde, varlıkta, yoklukta anca beraber, kanca beraber. Afşin, Çorum, Kahramanmaraş, el Allah'ın izniyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.